Merhabalar kıymetli değerli arkadaşlarım. Bugün sizlere kabak sandal yemeğinin tarifini hazırlayacağım. Ama muhteşem bir gün sofrası eşliğinde. Buyurun, hem soframızı nasıl hazırladık hem kabak sandalın tarifini paylaşacağım. Diğer tariflerim çoğu zaten YouTube kanalımda var. Olmayanlara da zaman içinde inşallah paylaşacağım. Sandal için 2 kilo kadar kabak kullandım. Kabaklarımı ortadan ikiye bölüp bir kaşık yardımıyla oyuyorum. Kabaklarımı kızartmaya başladım. Kızgın yağda kızartıyorum. Fazla yağ çekmiyor arkadaşlar. Evet, bütün kabaklarımı hazırladım, kızarttım, tepsime dizdim. Şimdi iç harcını hazırlamaya geçebilirim artık. İç harcımız için gerekli olan malzemeler: bir tane tavuk göğsüm var. Yazdan kapya biber koymuştum buzluğa doğrayıp. Kapya biberlerim var. Yarım kilo mantarım, birkaç tane yeşil biberim var ve en son katmak için de yarım paket kremamız var. Öncelikle tavuk göğüslerimizi küp küp doğruyoruz ve hazırlıyoruz. Tavama 2 yemek kaşığı sıvı yağ aldım ve tavuklarımı tavama ekliyorum ve sotelemeye başlıyorum. Ben bu arada mantarlarımı doğramaya başladım. Tavuklarım sotelenirken küp küp doğruyorum mantarlarımı da. Bütün mantarlarımı bu şekilde hazırlıyorum. Evet, tavuğumuz sotelenmeye devam ediyor. Bu aşamada yazdan hazırladığım kapya biberlerimi ekliyorum. Don olduğu için şimdi don haliyle bırakıyoruz. Çözülmeden kullanıyoruz. Evet, şimdi sıcağı görünce yavaş yavaş çözülecek. O zaman tat ve lezzet kaybı da olmuyor. 5-6 tane de yeşil biberim var. Onları da buzluktan çıkarttım, doğradım ve hazırladım. Şimdi sotelemeye devam ediyorum. Bu aşamada ben tuzumu ekliyorum bir tatlı kaşığı. Pul biberimi bir tatlı kaşığı pul biber ekliyorum. Bir miktar da karabiber. Baharat her zaman dediğim gibi arkadaşlar damak tadınıza göre ekleyebilirsiniz. Sotelemeye devam ediyorum. Biraz suyunu çekmesi için bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, suyunu gayet güzel çekti. Şimdi mantarlarımı ekleyebilirim. Mantarlarımı ekledim. Mantarlarım gördüğünüz gibi kesinlikle kararmadı. Hemen akan suyun altında yıkayıp havlu kağıt ile kuruladığım için kesinlikle mantarlarımda kararma olmadı. İçerisine fazla su çekmedi. Mantarlarımı ekledikten sonra ocağımın altını kısmıyorum arkadaşlar. Biraz harlı yanıyor ki su salmasın diye. Bu arada 2 yemek kaşığı yazdan hazırladığım domates konservesini de ekledim. Sotelemeye devam ediyorum. Evet, biraz suyunu çekti. Bu aşamada yarım paket kremam var. Onu da ekliyorum. Daha da lezzet katıyor iç harcımıza.
Evet, şöyle bir karıştıralım. 5-10 dakika daha piştikten sonra altını kapatabiliriz. Bu arada bir kaşık yardımıyla bütün kabaklarımızın içerisini güzelce taşırmadan dolduruyoruz ve hazırlıyoruz. Bütün kabaklarımı çok güzel doldurdum. Şimdi beşamel sos hazırlığına geçebiliriz. Beşamel sosumuz için şöyle ocağımıza bir tava aldım. İçerisine bir yemek kaşığı tereyağı koydum. Tereyağımız eridikten sonra 2 yemek kaşığı kadar unumuzu ilave ediyoruz ve kokusu çıkıncaya kadar fazla kızartmadan kavuruyoruz. Şöyle bir iki döndürelim, kokusu çıksın. Unumuzun kokusu çıktıktan sonra 2,5 su bardağı sütümüzü azar azar ilave ediyoruz. Ocağımın altını da birazcık kıstım ki arkadaşlar etrafa sıçramasın. Evet. Karıştıra karıştıra ilave ediyoruz. Beşamel sosum gördüğünüz gibi arkadaşlar kıvam almaya başladı. Bu arada arkadaşlar eğer pişirdikten sonra topaklanma varsa hiç sorun değil. Hemen bir blender yardımıyla pürüzsüz hale getirebilirsiniz. Evet, kabak sandallarımın üzerine birer yemek kaşığı güzelce yerleştirdim. Şimdi benim evde tel kaşarlarım vardı. Onları tel tel ayırdım ve kabak sandallarımın üzerine güzelce yerleştiriyorum. Etrafa taşırmadan. Arkadaşlar özellikle bütün arkadaşlarım benden kabak sandal yemeğimi özellikle istiyorlar. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Yani değişik bir lezzet. Mantar ve tavuğun içerisinde olması ve beşamel sosla harika bir lezzet haline geliyor. Evet, bütün kaşarlarımı yerleştirdim. Kaşarlarımızın yerleştirme işlemi bitti. Şimdi salçalı sosumuzu hazırlayalım. Bunun için bir yemek kaşığı domates ve biber salçası karışık salçam var. 2 su bardağı kadar sıcak suyumu ilave ediyorum ve salçamı karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra burada arkadaşlar sosumuzu eklerken özellikle dikkat etmemiz gereken husus, kesinlikle kabak sandallarımızın üzerine sosumuz geçmeyecek. Alt tabanında kalacak. O yüzden dikkatli dökelim suyumuzu. Çok fazla olmasın.
Çünkü benim kabağım 2 kilo kadar olduğu için ancak 2 su bardağı su gitti. Siz eğer 1 kilodan yapacaksanız 1 su bardağı ya da 1,5 su bardağı su yeterli gelecektir. Önemli olan sosumuzun altta kalması. Bu arada ben gün hazırlıklarıma devam ediyorum. Salatamı yapıyorum. Güzelce bir aparat yardımıyla böyle havuçlarımı tel tel ayırdım ve marullarımın üzerine döküyorum. Çok karışık bir salata tercih etmedik. Ve çok güzel bir sos hazırlayacağız salata için. Bir limonumuzu güzelce sıkıyorum. Bir miktar sıvı yağ ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuzumu ekliyorum. Ve hardalımı ekliyorum bir tatlı kaşığı. Birkaç damla da nar ekşisi ekliyorum ve salata sosumu pürüzsüz hale gelene kadar çırpıyorum. Bir sosluğun içerisine koyup hazırladım. Bu arada ben içli köftelerimi kızartma aşamasına geçtim. Çok harlı bir ateşte içli köftelerimi kızartıyorum. Zaten arkadaşlar kanalımda içli köfte tariflerim var. Ben genellikle patatesli olanı tercih ediyorum. Dış harcına patates koyuyorum ki daha lezzetli hale geliyor. Biz böyle daha çok seviyoruz. Evet, bütün köftelerimi kızartıp hazırladım. Şimdi sunum tabağına alıyorum. Evet, şimdi süsleme aşamasına geçeceğiz. Evet, şöyle maydanozlarla, limonlarla çok güzel süsledik. Arkadaşlar şimdi zeytinyağlı kerevizimiz çok güzel pişti. Sunum tabağına alıyorum. Şöyle güzelce yerleştiriyorum. Evet, çok güzel, muhteşem pişmiş. Etrafını güzelce süsleyeceğiz. Portakallarla, dilimlediğim portakallarla şöyle güzelce tabağımızı sunum aşamasına getirdik. Şimdi masamıza yerleştiriyoruz. Öncelikle köftemizi ve kerevizimizi masamıza yerleştirdik. Evet, sarmalarımızı, daha öncesinden kanalımda olan çikolatalı kurabiyelerimizi ve havuç taratorlarımızı. Gün sofrası için hazırladığım etli lahana sarmalarım var. Lahana sarmalarım sıcak, tabağıma aldım ve sarımsaklı yoğurt ve salçalı sos hazırlayacağım. Gerçekten böyle sunum yaparsanız muhteşem oluyor. Sarımsaklı yoğurtlarımız ve salçalı sosumuz hazır. Şöyle ısıttığımız lahana sarmalarının üzerine şöyle yoğurtlarımızı gezdiriyoruz ve salçalı sosumuzu da gezdiriyoruz ve soframıza götürüyoruz. Da kabak sandallarım fırından çıktı. Gerçekten muhteşem oldu arkadaşlar. Şöyle sunum tabaklarıma yerleştiriyorum.
Evet, gün soframız için kabak sandallarımızı da hazırladık. Gerçekten çok güzel kızarmış. Şöyle masama güzelce yerleştiriyorum. 2 tane tabak hazırladım her iki tarafına da. Evet, diğer tarafına da yerleştireyim. Evet, şöyle sizin için bütün hazırladıklarımı şöyle güzelce çekeyim. Evet, kanalım için hazırladığım kol böreği yapmıştım. Kanalımda var. İçli köftemiz, sarmamız, lahana sarmamız, çikolatalı kurabiyeleri daha öncesinden zaten kanalımda hazırlamıştım. Baklavamız. Evet, umarım siz de beğenirsiniz. Salatamız, çok fazla karışık bir salata yapmadık. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir soframızı. Kanalımıza abone olur, yorum yapar ve beğenirseniz çok mutlu olurum. Hatta paylaşırsanız daha da mutlu olurum. Gerçekten kabak sandalı deneyin derim. Evet. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Paylaşırsanız arkadaşlar çok mutlu olurum. Görüşmek dileğiyle.